Fed'in faiz indirimiyle beraber piyasalarda kusursuz bir fırtına geliyor olabilir. Dostlarım, hepinize merhabalar. Bugün Fırat Lux'a Boya Doğru'nun 67. bölümünde Fed bu hafta kaç puan faiz indirecek ve bunun sonuçları neler olabilir, bunu konuşacağız. 25 puan mı indirse daha iyi olur? 50 puan indirse piyasalar aşağı mı gider? Veya 25 puan indirse piyasalar yükselir mi? 50 puan indirdiği zaman daha sonraki olası krizlere cevap verme alanı mı azalır? Bunları konuşacağız. Bunları konuştuktan sonra ise bu faiz indiriminin Bitcoin'e, S&P 500'e, altına, Borsa İstanbul'a ve öteki piyasalar etkileri neler olabilir? Altcoin'ler etkileri neler olabilir? Bunları konuşacağız. Yalnız dostlarım, bunu konuşmazdan önce eğer bu video size bir fayda sağlamışsa, eğer beğenmişseniz beni takip etmeyi, bir like bırakmayı ve aşağıda yorum bırakmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum hepinize şimdiden. Videomuza başlayalım. Dostlarım, ABD faiz kararı çarşamba günü Türkiye saatiyle akşam 9'da gelecek. Beklenti faizlerin %5,5'ten 5.25'e düşürülerek toplamda 25 baz puanlık bir faiz indirimi yapılması. Ama CME verilerine baktığımızda görüyoruz ki 50 puan faiz indirmenin ihtimali de %50, 25 baz puan faiz indirmenin ihtimali de %50. Bu niye kaynaklanıyor? Çünkü daha önce Powell Jackson Hole'da eksik bir forward guidance verdi. Yani önümüzdeki zamanlar ne olacak bunu eksik bir şekilde söyledi. Tam olarak insanlar anlatmadı ve 50 puan içinde 25 puan içinde penceresini açık bıraktı. Onun için de bu hafta 25 baz puan mı bir indirim yapacak, 50 baz bir indirim yapacak, bunu bilemiyoruz. Ben de bu videoda 25 baz puan mı olabilir, 50 baz puan mı olabilir bu faiz indirimi, bunu anlatacağım ve bunun arkasındaki olası kriz senaryolarını anlatacağım size. Yalnız bundan önce yine veriyle aynı saatte Fed'in FOMC'nin önümüzdeki zamanlarda ne yapacağını gösteren FOMC'nin projeksiyonları gelecek. Bu ekonomik projeksiyonlarda Fed'in dot plot grafiğini göreceğiz. Yani Fed üyelerinin her birinin yüzde kaç faiz indirim beklediğini, ileriki zamanlarda nasıl bir ekonomi tahayyül ettiğini bu dot plot sayesinde biz göreceğiz. Peşinen söyleyeyim, bunun bir yazısını da yazacağım sayfamda, onu da takip edebilirsiniz, onu da okuyabilirsiniz ama ben Fed'in 25 baz puan bir faiz indirim yapacağını bekliyorum. Bunun için de belli başlı bazı sebeplerim var. Çünkü neden? Biz biliyoruz ki bu senenin sonuna kadar Fed 100 baz puan bir faiz indirim yapacak ve 3 tane toplantı var önümüzde. Eylül toplantısı, Kasım toplantısı ve Aralık toplantısı. Bu şöyle yapılabilir. 50 puan, 25, 25 puan şeklinde yapılabilir. 25 puan, 25 puan, 50 puan şeklinde yapılabilir ve bunun gibi kombinasyonlar biz burada görebiliriz. Ama benim beklentim şu anda piyasada baskın bir şekilde olası bir kriz senaryosu da yokken ilk başta 25 baz puan faiz indiriminin yapılacağı, sonra ise birazdan anlatacağım herhangi bir şekilde bir kriz olasılığı görürsek bu kriz olasılığının ekonomik sonuçlarını dindirmek için 50 puan faiz indiriminin yapılmasını, hızlı bir şekilde yapılmasını bekliyorum. Olası kriz senaryoları ileride cereyan ederse diye yüksek baz puan faiz indirimlerinin, yani 50 puana 75 puanın şu an hiç fiyatlanmıyor 75 puan ama örnek olsun diye söylüyorum. Bu yüksek baz puanlı faiz indirimlerinin olası bir kriz anında yapılacağını düşünüyorum ben. Çünkü şu anda dünyada birçok kriz öğesi var. Bunları teker teker anlatmaya başlayalım. Öncelikle hepinizin bildiği ve geçtiğimiz 5 Ağustos'ta cereyan eden Japonya'nın carry trade krizini konuşalım. Dostlarım, biliyorsunuz Japonya'da faizler uzun zamandır çok düşük seviyedeydi.
Böyle de olunca insanlar Japonya'dan gittiler, yen bazında kredi aldılar. Bu aldıkları krediyi Amerikan piyasaları ve S&P 500 gibi, Nasdaq gibi borsalarda değerlendirdiler. Daha sonra buradaki aldık getiriyi cebine koydular ve aldıkları borcu tekrardan Japon bankalarına geri ödediler. Ama bunun bir şartı vardı. Yenin dolar karşısında değerlenmemesi gerekiyordu. Çünkü eğer yen dolar karşısında değerlenirse bu S&P 500'den aldıkları getiri eriyecekti ve çok değerlenirse de hiçbir işe yaramayacaktı ve zarar edeceklerdi. Onun için yenin değerlenmemesi gerekiyor. Ama Japonya Merkez Bankası Başkanı Kazuo Ueda eğer Japonya'da enflasyonist baskılar artmaya devam ederse biz bir faiz arttırımı yapacağız dedi. Faiz arttırımı yapılması demek de yenin değerlenmesi demek. Yen değerlenirse carry trade bozuluyor ve Amerikan piyasalarında satış görüyoruz biz. Bunun için Japonya'da enflasyonun artmaması gerekiyor. Ama daha önceki bölümlerde de anlattığım üzere Japonya'da enflasyonist baskıların arttığını görüyoruz biz. Uzun zamandır Japon hükümeti enerji kalemlerine sübvansiyon veriyordu. Yani bunlar sübvanse ediyordu. Çok basitçe ve kafanızı karıştırmadan bu ne demek? Mesela diyelim ki pompada petrol 10 yen. Hükümet diyordu ki ben bunun 2 yenine sübvanse edeceğim. Artık pompada petrolün litresi 8 yen. Geçtiğimiz ay Japon hükümeti artık bu sübvansiyonların kaldırılacağını söyledi. O zaman ne oluyor? 8 yen aldığınız petrol artık 10 yen oluyor. %20'lik bir artış geliyor burada. O zaman bu da ne oluyor? Enflasyondaki tüm kalemlere bunun yansıdığını görüyoruz. Neden? Çünkü petrol ve enerji öyle bir enflasyon kalemi ki tüm enflasyon kalemlerine sirayet ediyor. Mesela siz bir üreticisiniz ve bir mal üretiyorsunuz. Bu malı bir yerden bir yere götürüyorsunuz ve bu arada benzin kullanıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Kullandığınız benzin taşıdığınız tüm mallara sirayet ediyor ve bunların hepsinin enflasyonunu arttırıyor. Şimdi böyle olunca Japonya'daki bu sübvansiyonlar kaldırılınca petrolün etkisiyle beraber her şeyin enflasyonun biz arttığını göreceğiz. Aynı zamanda geçtiğimiz haftalarda yine Fırat Lux'la Boya Doğru'nun önceki bölümlerinde anlatmıştım. Biz Japonya tarafında servis sektöründe enflasyonun arttığını görüyoruz. Üretim sektöründe enflasyonun arttığını görüyoruz. Sağlık sektöründe, eğlence sektöründe enflasyonun biz arttığını görüyoruz. Aynı zamanda dayanıklı ve dayanıksız mallarda ve bunun yanında gıdada enflasyonun biz arttığını görüyoruz. Yani baktığımız zaman aslında Japonya'da hane halkının kullandığı ve üreticilerin kullandığı tüm kalemlerin enflasyonunda bir artış var. Bu hafta Cuma günü yani 20 Eylül'de ise saat gece 2'de Japonya'nın manşet enflasyonu gelecek. Beklenti yok ama önceki veri %2.8'di. Biz burada bir artışın olacağını söyleyebiliriz. Zaten bu artışı ortaya koyarcasına Japonya'nın çekirdek enflasyon verisinin de geçtiğimiz ay 2.7 olan seviyeden bu ay 2.8'e çıkması bekleniyor. Yani biraz önce saydığım bu enerjideki sübvansiyonların kaldırılmadığı durumda bile çekirdek enflasyonda 2.7'den 2.8'e bir artış bekleniyor. Ki zaten biz çekirdek enflasyonu şöyle tanımlıyoruz. Manşet enflasyondan gıdayı ve bunun yanı sıra enerjiyi çıkarıyoruz. Bu enerjideki sübvansiyonların çıktığı durumda bile çekirdek enflasyonda bir artış var. O zaman biz manşet enflasyonu da bu gıda enflasyonunu ve enerji enflasyonu içine koyduğumuz zaman manşet enflasyonunda da bir artış beklemeliyiz. Ama biraz önce ne söylemiştim? Japonya'da enflasyon artmaması gerekiyor. Çünkü Japonya Merkez Bankası Başkanı Kazuo Ueda eğer Japonya'da enflasyon artarsa biz faizler arttıracağız dedi. Faizler arttığı zaman da Japonya'da biliyoruz ki biz carry trade bozuluyor. Carry trade bozulduğu zaman S&P 500 ve öteki borsalar satış yiyor. Bu da zaten bir kriz alameti. Daha önce biz bu neden yüzünden S&P 500'ün %10'a yakın çakıldığını gördük birkaç gün içerisinde. Bu bağlamda ilk başta yani bu hafta çarşamba günü Fed 25 baz puanlık bir faiz indirimi yapmalı ki eğer yeniden bir carry trade krizi olursa, Japonya'da bir şeyler kırılıp dökülse ve bu dünyanın öteki taraflarına sirayet ederse bu 50 baz puan faiz indirimi yapma ihtimali cebinde olsun ki kriz çıkarsa birden 50 puan faiz indirimi yapsın. Tüm öteki merkez bankalarla koordine olaraktan ve birden parasal genişlemeyle birlikte piyasalara para versin ve piyasaları kurtarsın. Onun için FED şu an 25 baz puan faiz indirimi yapmalı. Geçtiğimiz günlerde Hizbullah yine İsrail kuzeyini saldırdı ve attığı süpersonik füzelerden bazıları da İsrail topraklarına düştü. İsrail topraklarına bu füzeler düştükten sonra insanlar Netanyahu'yu tekrardan suçlamaya başladılar. Çünkü Netanyahu'nun aslında şu anda koltukta kalmasını isteyen kimse yok ve İsrail topraklarına bu füzelerin düşmesinde Netanyahu suç tuttular ve Netanyahu'nun aslında gitmesini istiyorlar. Bu bağlamda Netanyahu hala koltuğuna sahip olmak için bu yaşanılanlardan sonra Hizbullah'a karşı büyük bir savaş başlatacağını söyledi. Ve bu bağlamda da Kuzey İsrail'de yaşayan şu anda on binlerce insanı buralarına taşımak istiyor. Ve bunun yanı sıra da İsrail ordusu Güney Lübnan'daki Hizbullah'a karşı birkaç hafta içerisinde veya maksimum birkaç ay içerisinde bir savaş başlatacağını duyurdu. Bu saldırının ise geniş kapsamlı ve güçlü olacağını söyledi. Ve biz biliyoruz ki Orta Doğu savaşlar çıktığı zaman petrol artıyor. Aslında insanların burada korktuğu da İsrail veya Hizbullah arasında bir savaş çıkması değil, bu bölgedeki enerji merkezlerini veya enerji nakil hatlarının kesintiye uğraması. Biliyorsunuz daha önce bölgedeki Husiler yüzünden Kızıldeniz'den geçmekte olan taşıma gemileri veya petrol tankerleri Husiler yüzünden Kızıldeniz'den geçemedikleri için Ümitburnu dolanmak zorunda kalmışlardı ve bu durum taşıma maliyetlerini 20 kat arttırmıştı. Taşıma maliyetlerinin artması da tabii ki enflasyonu arttıran bir etken. Aynı zamanda hem İsrail'in hem Mısır'ın bölgedeki hem petrol kuyuları hem doğalgaz kuyularının bir kısmı kapanmıştı ve bunlar kapanmasıyla beraber bölgede çıkan çatışmayla beraber ve ulaşımın sekteye uğramasıyla beraber biz 75 dolarlardan kalkan petrolün 94 dolarlara kadar çıktığını görmüştük. Şimdi İsrail tarafından birkaç hafta veya maksimum birkaç ay içerisinde başlayacak bu saldırıyla beraber eğer tekrardan petrol artmaya başlarsa biz yeniden enflasyonun arttığını görebiliriz ve böyle bir durumda eğer biz indirim rotasına girdikten sonra enflasyon eğer tekrardan artmaya başlarsa bu piyasalar korkacağı için piyasalarda bir düşüş gelebilir. Ama FED eğer şimdi 50 baz puanlık bir indirime giderse daha sonrası için elinde daha az cephanesi kalacağı için düşüşü savunmak daha zor olabilir. Onun için eğer şimdi FED 25 baz puanlık indirim yaparsa daha sonra elinde daha fazla faiz indirime cephanesi kalacağı için krizi daha etkin müdahale edebilir. Burada da şunu düşmek istiyorum. Biz hem Bloomberg'in projeksiyonlarında, daha doğrusu Bloomberg'e röportaj veren kurumsalların projeksiyonlarında hem de Fed'in projeksiyonunun 2024 içinde 100 baz puanlık faiz indirimi olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda 2024 için aslında indireceği faiz sınırlı. Yani birden 50 50 50 50 indiremez. Çünkü eğer böyle indirirse enflasyonu birden azdırmış olur. Ama eğer indirim rotasına yavaş yavaş başlarsa, mesela 25 puan 25 puan, ondan sonra hasbelkader bir kriz çıktı, ondan sonra 50 puan indirimi yapar ve parasal genişlemeye giderse krizleri engellemekte daha etkin olur. Bunun için ben 25 baz puan indirmesini savunuyorum. Buradan da diğer bir risk öğesi olan Çin tarafına geçelim. Dostlarım, Çin'de şu anda iki tane çok büyük sorun var. Bunlardan bir tanesi deflasyon ve bunun yanında düşük talep. Bir başkası ise Çin'in Covid sonrasında kendi ülkesi içerisinde yaptığı üretimini başkalarına kaptırması. Şimdi bununla başlayalım. Dostlarım, Covid çıkınca biliyorsunuz Çin tüm fabrikalarını kapattı. Ve şunu da biliyorsunuz ki Covid'in öncesinde tüm dünya mallarını Çin'de üretiyordu. Neden? Çünkü ucuz iş gücü vardı ve mallar burada ucuza mal edilebiliyordu. Ama Covid çıkıp da tüm fabrikalar kapatıldığı zaman biz tüm dünyadaki tedarik zincirlerinin bozulduğunu gördük. Niye? Çünkü siz mesela İtalya'da bir firmasınız ve Çin'e bir malzeme yaptırıyorsunuz. Çin fabrikasını kapatıp da bu malzemeleri size veremediği zaman siz de başkalarına mal satamadınız. Böyle olunca siz de zora girdiniz. Şirketinizi küçültmek zorunda kaldınız veya battınız. Şimdi böyle olunca tüm dünya ne yaptı? Çin'deki üretimin bir kısmını aldı. Bangladeş gibi, Hindistan gibi veya Mısır gibi ucuz iş gücü olan ülkelere verdi. Şimdi böyle olunca peki ne oldu? Çin'in üretimini biz küçüldüğünü gördük. Ve bunun yanı sıra ne oldu? Yine çok basitçe gidelim. Siz bir bakkal sahibisiniz ve eskisi gibi mal satamıyorsunuz. O zaman ne olur? O zaman bir refah kaybı yaşadığınızı görürsünüz. Çin ekonomisi de böylece zora gitmiş oldu. Zaten şu anda da ekranda gördüğünüz gibi Bloomberg'in datasına baktığımız zaman Çin'in fabrikalarının kapasite kullanımının Covid sonrasında devamlı olarak düştüğünü görüyoruz. Tabii ki bunda birazdan bahsedeceğim talep düşüklüğünün de etkisi var. Ama bu etkinin içerisinde Çin'in üretimini başka ülkelere kaptırmasının da etkisi var. Şimdi böyle olunca Çin buradan darbeyi almış oldu. Çin ikinci darbeyi ise bunu daha önce Day Trader'in günlüğü bölümlerine çok anlatmıştım. Emlak sektöründen aldı. Biliyorsunuz Çin'in emlak sektörü batıyordu. Devletin yardımıyla burada bir kurtarma operasyonu gerçekleşti ve biz bunun yanı sıra Evergrande gibi, Country Garden gibi devlerin battığını gördük. Bunların yanı sıra da birçok emlak şirketi de battı. Bunu daha önce Day Trader'in gününde de anlatmıştım. 2013'ten bu tarafa yapılan Çin'de parası alınmış evlerin %40'ı tamamlanamamış vaziyetteydi ve devletin desteğiyle bunlar tamamlanabildi. Şimdi böyle olunca ne oldu? İnsanlar artık Çin'de ev almaya korkar hale geldiler. Yani topraktan ev yapımına girmeye korkar hale geldiler. Niye? Çünkü parasını veriyorsunuz ama ev tamamlanmıyor. Şirket de batıyor. Parayı kimseden alamıyorsunuz. Böyle olunca herkes korktu ve talebi düşürdüler. Ki Çin'deki emlak sektörü o kadar büyük ki IMF verilerine göre tüm ülkenin gayri safi milli hasılasının %20'si emlak sektörüne, Axios verisine göre ise emlak sektörü Çin gayri safi milli hasılasının %25 ile %30 arasında bir paya sahip. O zaman buradaki bir talep daralması tüm ülkenin gayri safi milli hasılasını etkiler duruma geldi. Bunun yanı sıra demografik veya ekonomik birçok sebep Çin'in daha az talep etmesine yol açtı. Çin'deki bu krizin ikinci bacağını ise Çin'deki talep azlığı oluşturuyor. Dostlarım, Çin'de yerel talep çok düşük durumda. Peki Çin'deki yerel talep çok düşük olunca ne oluyor? Çok basitçe anlatayım size. Şimdi diyelim ki sizin bir bakkalınız var ve bakkalınız artık eskisi kadar iş yapmıyor. O zaman ne yaparsınız? Bakkalın içerisinde daha az malzeme alırsınız. Daha az malzeme aldığınız zaman bu malzemeyi aldığınız şirketler daha az üretmek zorunda kalırlar. Peki bunlar daha az üretirse ne olur? Bunlar şirketleri küçülür ve artık daha çok malzeme üretmeye ihtiyaçları olmadığı için bu şirketlerin işçi çıkardıklarını biz görürüz. Şirketlerin işçi çıkarırsa işsizlik artar. İşsizlik arttığı zaman toplum cebinde daha az para olacağı için bunlar daha az alışveriş yaparlar ve talebin biz daha da düştüğünü görürüz. Aynı zamanda şirketler artık daha az ürettikleri için bu şirketlerin de küçüldüğünü görürüz. Bazıları batar, bazıları ise küçülür. Eğer de ülke bazında şirketlerin küçüldüğünü görürsek biz ekonominin küçüldüğünü ve krize girdiğini görürüz. Şu andaki Çin'deki talep azlığının da bu yolla ekonomiyi krize doğru sürüklediğini biz görüyoruz. Peki bu krizden çıkmak için Çin ne yapabilir? Seçeneklerden bir tanesi parasını devalüe etmek. Yani eğer parasını Çin devalüe ederse Çin'in malları öteki ülkelerin mallarına göre daha ucuz kalacağı için Çin'in ihracatı artar ve Çin artık daha fazla para kazanmaya başlar. Ama bu sefer de Çin mallarını ucuzlattı diye başka ülkelerde Çin'e bu sefer gümrük vergisi koymaya başlar. Çin'e gümrük vergisi koyulunca Çin de karşı atak olarak başka ülkelere gümrük vergisi koymaya başlar. Ki bunu biz Trump zamanında görmüştük. Trump zamanında ticaret savaşları başlamıştı ve Trump Çin'den gelen birçok ürüne vergi koymuştu. Çin de zaten bunun zıttını yapıp Amerika'ya koymuştu.
Böylece enflasyonun biz arttığını görmüştük kısmen. Yani eğer şimdi Çin tekrardan çok basitçe ve kafanızı karıştırmadan tekrardan para kazanmak için yeni devalüe ederse bu sefer dünyanın destabilize olacağını görebiliriz. Çin devalüe ettiği zaman dolar endeksi değer kazanır. Dolar endeksi değer kazandığı zamansa Bitcoin gibi, S&P 500 gibi piyasalarda bir satış görebiliriz. Çin'in parasını devalüe etmesi aynı zamanda büyük bir belirsizlik yaratacağı için borsalarda artıcı bir satış görebiliriz. Yani tekrardan geleceğim nokta, eğer Fed faizleri şimdi 50 puan indirirse ve Çin'de eğer böyle bir kriz çıkarsa buna müdahale etmek için tekrardan 50 baz puan faiz indirmesi zora girebilir. Çünkü biz biliyoruz ki 2024'ün içerisinde 100 puan faiz indirecek ama şimdi 50 baz puan faiz indirirse, Çin'de böyle bir kriz koparsa tekrardan faiz indirmesi zora girer. Onun için eğer şimdi 25 baz faiz indirirse ve beklemeye bırakırsa işte bu daha önce saydığım savaş riski gibi, Çin riski gibi, Japonya riski gibi olası krizlerde müdahale etmek için elinde cephanesi kalır. Onun için ben bu bağlamda Fed'in yine 25 baz puan faiz indireceğini düşünüyorum. Buradan başka bir kriz senaryosu olan Amerikan emlak sektörüne geçelim. Dostlarım, bunu daha önce de Day Trader'ın günlüğünün bölümlerinde yazmıştım. Amerikan ticari emlak sektörü şu anda alarm veriyor. Peki bu neden oldu? Yine Covid yüzünden. Covid öncesinde kişiler veya kurumlar ticari emlaklar almışlardı ve bunları kiraya vererekten para kazanmayı hedefliyorlardı. Çok basitçe ve kafanızı karıştırmadan siz bir ofis satın alıyorsunuz ve bu ofisi başkalarına kiraya veriyorsunuz. Ama daha sonra Covid çıktıktan sonra insanlar evden çalışmaya başladılar ve bu ticari emlaklara bu kadar ihtiyaç olmadı. Yani ofislere bu kadar ihtiyaç olmadı. Şimdi böyle olunca ne oldu? Siz mesela bir ofis almıştınız ve bu ofisin kirasıyla bu ofisin mortgage'ını yani kredisini ödemeye çalışıyordunuz. Artık bu ofisler kiraya verilmediği için siz kredileri ödeyemez hale geldiniz. Yalnız burada krediler o kadar büyük ki ABD ticari gayrimenkul sektörünün 4.7 trilyon dolar borcu var. Bu borçta düşen bina değerleri, artan iflaslar ve borç verenlerin zarar yazması nedeniyle şu anda ABD tarafından inceleme altına alındı. Bloomberg'in tahminlerine göre 85.8 milyar dolarlık ABD ticari gayrimenkul borcu 2023 yılının sonunda sorun olarak sınıflandırılmış. 234.6 milyar dolarlık ek bir borç da potansiyel sıkıntı olarak şu an risk altında. Bu Fed'in faiz arttırımına başlamasından sonra ticari emlak fiyatları Bloomberg datasına göre 2022'deki zirve fiyatından şu an %21 aşağıda. Ofis fiyatları ise %35'te en sert gerileme yaşamış durumda. Bankalar ise bu yılın sonuna kadar 441 milyar dolarlık borcu almak zorunda. Bunun yanı sıra 234 milyar dolarlık menkul kıymetlendirilmiş borç ve banka dışı kredi verenlerinden alınan 168 milyar dolar kredinin de vadesi gelmiş durumda. Bu sektördeki borçların toplamı 2024 yılının sonuna kadar vadesi olacak tüm borçların %25'ini oluşturuyor. Biz de bu senenin Şubat'ında bu borcun başka ülkelere yayılabildiğini görmüştük. Bu borç teminat yoluna hem Japonya'daki bankaları hem Amerika'daki bankaları hem de Almanya'daki bankaları etkiler duruma geldi şu anda. Almanya'daki Deutsche Pfandbriefbank bu sorunlu sektöre teminatlar ve krediler yoluyla maruz kalan tahviller nedeniyle hisse senetlerinin önemli bir düşüş yaşadı. Almanya'daki Deutsche Bank ve Julius Baer Group ise hasbelkader ABD'de bir ticari emlak krizi çıkarsa diye köşeye bir para ayırmışlar ki bu parayı hemen boca edecekler zararlarına ve batmaktan kurtulacaklar. Yani dostlarım bu bağlamda eğer buradan bir kriz çıkarsa diye Fed'in 50 puan faiz şıkkını eline tutması lazım ki hemen 50 puan faiz indirsin, parasal genişlemeye gitsin ve buradaki krizi bastırsın. Ama eğer şimdi 50 puanlık bir faiz indirimi yaparsa ve senenin sonuna doğru bir kriz çıkacak olursa elindeki cephanesini tüketmiş olur. Onun için ben şimdi Fed'in 25 baz puanlık bir faiz indirimi yapmasını bekliyorum. Bunların yanı sıra ise bir de bizim petrol sorunumuz var. Biliyorsunuz daha önce OPEC arz kısıntısına gitmişti. Petrol üretimini ve petrolün fiyatını 75 dolarlardan 90 dolarlara kadar çıktığını görmüş. Şimdi önümüzdeki dönemde ise Aralık ayındaki OPEC toplantısında tekrardan bir arz kısıntısının geleceği dedikoduları var. Eğer bu arz kısıntısı gelirse ve petrol fiyatında bir artış olursa faiz indirimi döngüsüne başlamışken tekrardan biz burada enflasyonun yükseleceğini görebiliriz. Bu da piyasaları korkuya itebilir. Eğer burada bir korku hasıl olursa ve buradan bir kriz çıkarsa Fed'in hem faizleri indirip hem de parasal genişlemeye gitmesi gerekebilir. Onun için Fed şimdi 50 baz puan değil de 25 baz puan yaparsa Fed için daha olumlu olacak. Çünkü hareket etmesi için önünde manevra alanı sağlayacak. Dostlarım aslında kriz senaryosu çok ama video çok uzadı. Son olarak şunu söyleyeceğim. Şimdi eğer 50 baz puanlık bir faiz indirimi olursa piyasa şunu da düşünebilir. Ya acaba bir kriz geliyor da bu saydığım sebeplerden dolayı bizim bilmediğimiz zaman Fed'in bildiği bir şeyler var da acaba bir kriz geliyor da onun için mi birden 50 baz puanlık bir faiz indirim yapılması isteniyor ki böylece likidite bollaşsın ve piyasalar krizden korunsun. Eğer 50 baz puanlık bir faiz indirimine gidilirse piyasa bunu düşünebilir. Piyasa eğer de bunu düşünürse piyasanın aşağı gittiğini görebiliriz. Ama geçtiğimiz hafta söylemiştim biliyorsunuz 50 baz puanlık bir faiz indirimi kısmen fiyatlanmış durumda. Bunu hem Goldman Sachs'taki yetkililer söylemişti hem Vanguard'daki yetkililer söylemişti veya Bloomberg'in röportaj verdiği başka hedge fonlardaki insanlarla söylemişlerdi. Ama biliyorsunuz piyasa eğer bir kere korkutulursa piyasanın aşağı gittiğini biz görebiliyoruz. Onun için 50 baz puanlık bir indirim piyasayı bu yolla korkutabilir. Bunun için de ben 50 baz puanlık bir indirimdense 25 baz puanlık bir indirimin daha iyi olacağını ve herhangi bir şekilde bir kriz çıkarsa 50 baz puanlık indirimlerle piyasanın yatıştırılabileceğini ve parasal genişlemeyle birlikte piyasa likiditeye vererek krizin önlenebileceğini düşünüyorum. Buradan da bu haftaki benim stratejilerime geçelim. Ben Bitcoin, S&P 500, altın, dolar, BIST gibi piyasa ve diğer piyasalarda nasıl stratejiler gidiyorum bunlara geçelim. Dostlarım öncelikle geçen hafta pazartesi yaptığım bölümde eğer 60.600'e gelirsek buradan bir hedge alacağımı söylemiştim ve bu hedge'i aldım. Umarım siz de almışsınızdır. Şu anda gördüğünüz gibi 60.600 test edildi ve buradan 58.500'e doğru geldik. Geçen haftaki bölümde enflasyon birden düştü diye Bitcoin'in birden yukarıya doğru patlama yapacağını beklemediğimi söylemiştim. Bunun da böyle olmadığını şimdi görüyoruz. Şimdi aslında bundan sonra olacaklar da bıçak sırtı. Çünkü neden? Piyasa bir belirsizlik var. Daha önce söylediğim gibi CME verilerinde hem 25 baz puan faiz indirim olma ihtimali hem de 50 baz puan faiz indirimi olma ihtimali %50-50'ye gelmiş durumda. 50 puan bir indirim olursa piyasa korkabilir. 25 baz puan bir indirim olursa piyasa biraz yukarıya gidebilir ama bu sefer sell the news olabilir. Onun için bu hafta özellikle ve özellikle yüksek kaldıraçtan uzak durmanızı öneririm. 60.600'den sonra 58.500'e çekildik. Bunu söylemiştim biraz önce. Eğer 58.500'ün üzerinde kalırsak bu durum olumludur ve eğer 25 baz puan bir faiz indirimi gelirse tekrardan 60.000'e gitmemizi beklerim. Ama bu söylediğim tabii ki 58.500'ün altında bir günlük mum kapatmadıkça geçerli. Daha önce de söylemiştim, 58.500'ün altında bir günlük mum kapanışı gelirse ilk önce 56.500, burada tutunamazsak da 49.000'lerin geleceğini söylemiştim. Yani bunun için eğer 58.500'ün üzerinde kapatırsak, yani altında bir mum kapatmazsak ve 25 baz puan bir faiz indirimi gelirse piyasanın en azından 60.000'e kadar gideceğini düşünüyorum. Ama faiz indirimi geldiği de birden piyasanın coşup yukarılara doğru gideceğini düşünmüyorum. Biraz daha piyasaya likidite lazım. Bunun için daha önce söylediğim gibi 60.600, 62.500 ve 64.500 benim hedge noktalarım oldu. Buradan da S&P 500'e geçtiğimiz zaman bir önceki hafta yine pazartesi günkü videoda eğer 5471 üzerinde eğer bir günlük mum kapanışı gelirse piyasanın en azından 5567'ye kadar gidebileceğini söylemiştim ki görüyorsunuz da şu anda da üzerine çıkmış durumdayız. Eğer 25 baz puanlık bir faiz indirimi gelirse Piyasanın en azından şurada gördüğümüz kutu olan 5665'e kadar çıkacağını düşünüyorum. 5665'in üzerinde bir günlük mum kapatabilirsek daha önceki zirve olan 5719'a doğru gideceğini düşünüyorum. Ama uzun dönemde eğer bir kriz çıkmazsa S&P 500 tarafında 6300'ün geleceğini düşünüyorum. Ve bu düşünce de daha önce söylediğim gibi benim kendi düşüncelerim değil ve bir niyet okuma değil dostlarım. Bunu benim modellerim gösteriyor. Örnekse 6300'ün geleceğini Fırat Lux Markov Chain Mean Reversion modelim gösteriyor. Ama eğer faiz indirimi 50 baz puan gelirse ve piyasaların biz korktuğunu görürsek ki bunu da bir VIX'ten anlayabiliriz, iki Bloomberg başlıklarından anlayabiliriz. Bloomberg başlıklarında kötü haberler servis edilmeye başlamışsa piyasanın korkacağını ve VIX eğer yukarıya doğru çıkarsa 20.86'nın üzerine çıkarsa piyasanın biz korktuğunu görebiliriz. Bu durumda da eğer S&P 500 tarafı şurada gördüğümüz 5569'un altında bir günlük mum kapatırsa S&P 500'ün tekrardan şuradaki dip olan 5399'lara geleceğini konuşabiliriz. Buradan altına geçtiğimiz zaman da biz görüyoruz ki altın 2480'in üzerinde kaldı ve yukarıya doğru gitmeye devam ediyor. Daha önce söylemiştim, altında benim beklentim bir kriz çıkmaması durumunda 2025'in içerisinde 3000 dolar. 25 baz puanlık bir indirim gelirse altın için yarayacağını düşünüyorum. Ama 50 baz puanlık bir indirim gelir de piyasalar korkarsa tekrardan 2480 seviyesinin test edilmesi normal. Daha önce de söylemiştim size, eğer 2480'in altında bir günlük mum kapanışı gelirse modellerim şuradaki 2360 seviyesinin geleceğini düşünüyor. Dolar endeksi DXY ise şu an önemli bir noktada. Daha önce burayı söylemiştim size, biliyorsunuz. Eğer 100.5'in altında bir günlük mum kapanışı gelirse, tercihen bir haftalık mum kapanışı gelirse tekrardan S&P 500 6300'e gidiyorken DXY'nin de buradaki 95.8'e doğru çekildiğini görebiliriz ve bu DXY'nin geri çekilmesi tüm piyasaya olumlu olarak yansır. Ama 100.5'in altında bir günlük mum kapanışı gelmezse ve piyasa eğer korkarsa olası bir 50 baz puan faiz indirimiyle beraber DXY'nin tekrardan buradaki 101.8'e kadar çıkacağını görebiliriz. VIX tarafı sakin kalmaya devam ediyor. Daha önceki kriz analizlerimizde demiştim ki eğer VIX 12.5'e gelirse bir call opsiyonu satın alacağım demiştim ama oraya geldiğini görmedik şu ana kadar. Eğer 20.86'nın üzerinde bir VIX tarafında bir günlük mum kapanışı gelirse tekrardan bir korkunun piyasaya hakim olacağını ve piyasadan düşeceğini görebiliriz. Petrol tarafında ise aslında bir kriz fiyatlaması var. Çin'deki talep azlığı, Amerika resesyona giriyor korkularıyla beraber dünyadaki üretim azalacak, üretim azalınca da enerjiye daha az ihtiyaç olacak diye petrolün biz burada düştüğünü gördük. Petrol eğer 72 dolarların altında kalırsa 65 dolara kadar çekeceğini görebiliriz. Ama petrolün aslında burada düşmesi bir kriz fiyatlaması. Petroldeki en sağlıklı senaryo da şurada gördüğümüz dip olan 76 dolarla 72 dolar arasında zigzag yapması. Eğer burada bir zigzag yapılırsa hem enflasyon aşağı çekecektir hem de kontrol altında kalacağı için kriz senaryolarını öteleyen bir hal alabilir. Dostlarım, böylece videonun sonuna geldik. Eğer bu video size bir değer sağlamışsa bu videoyu beğenmişseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve aşağı bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir de zil açarsanız eğer videolarda anında haberiniz olur ve anında aksiyona geçebilirsiniz. Finansal piyasalar hızlı akıyor ve bilgi zamanında güzel. Bunu dedikten sonra beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum.